Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanları İstişare ve Değerlendirme Toplantısı Antalya'da başladı. 3 gün sürecek toplantılarda 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi ve 2024 yerel seçimler öncesi hedefler masaya yatırılıyor.
Siyasetlerini yapmaktan ziyade yıkmak üzerinden kurgulayan yuvarlak masa müdavimlerinin geçtiğimiz günlerde kamuoyuna açıkladıkları ortak mutabakat metinlerinde yerel yönetim alanında HDP'ye, hukuk alanında FETÖ'ye, savunma sanayinde Batı'ya selam çakmaları, yine yakın zamanda ortada olmayan iktidarı paylaşma kavgasına tutuşmaları, bu masanın nedenli güvensiz ve krize açık bir oluşum olduğunu aşikar etmiştir. Kaos masasının Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nun yeni bir açılımdan bahsetmesi, CHP içindeki ulusalcıları tasfiye edip HDP çizgisindekileri ve Atatürk'e hakaret edenleri partiye doldurması, 15 Temmuz FETÖ darbe girişimine tiyatro demesi, Libya tezkeresine karşı çıkması, sınır ötesi tezkerelere hayır oyu vermesi, Karabağ'da Türkiye'yi jurnallemesi, Ayasofya'nın ibadete açılmasına karşı çıkıp tekrar müzeye dönüştürmek istemesi, İHA, SİHA ve savunma sanayine düşman gözüyle bakması, Mavi Vatan'da Türkiye'yi yayılmacılıkla suçlaması, Kıbrıs'ta Maraş'ın açılmasını alaya alması, Türkiye'yi ikide bir yabancılara şikayet etmesi, yabancı büyükelçilerden Türkiye'ye müdahale etmelerini talep etmesi, PYD'yi terör örgütü olarak görmemesi, Afrin'de Türkiye'yi insanlık suçu işlemekle suçlaması, Rusya'ya yaptırım istemesi, S-400'lere karşı çıkması, bütün bunlar Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın muhalefete destek açıklamalarıyla birlikte değerlendirildiğinde kaos masasının Türk milletine müstemleke bir ülke olmaktan ve 7 partili 7 Cumhurbaşkanı yardımcılı bir koalisyondan başka hiçbir taahhüdünün olmadığı aşikardır.
Bütün bu sebeplerle aziz milletimizin Cumhuriyetimizin 100. yılında siyasetini milli menfaatler çerçevesinde milletinin gözü önünde milli varlığımıza halel getirmeyecek şekilde yapan, ne işimiz var Suriye'de, ne işimiz var Libya'da, ne işimiz var Akdeniz'de diyenlere inat, devletimizin egemenlik haklarını ve milletimizin çıkarlarını çiğnetmeyen, Suriye'nin kuzeyindeki terör hesaplarını bozan, yanı başımızda bir terör devletçiği kurulmasına müsaade etmeyen, milli davamız Kıbrıs'ta Türklüğün kazanmasına destek olan, 30 yıldır işgal altındaki Karabağ Türk'ün şanlı bayrağını diken, gençlik yıllarımızda duvarlara yazdığımız rehber Kur'an, hedef Turan ülkümüzü Türk Devletleri Teşkilatı'yla ete kemiğe büründüren, milliyetçi muhafazakar insanımızın yüreğinde adeta bir sızı olan Ayasofya'nın zincirlerini 86 yıl sonra kırıp Ayasofya'yı ibadete açan, 40 yıldır ayağımıza pranga yapılan bölücü terörün kökünü kazıyan ve ekonomik operasyonlara boyun eğmeyip milletimizi ezdirmeyen Cumhur İttifakı'nın yanında olmaya devam edeceğinden zerre kadar kuşkumuz yoktur. Milliyetçi Hareket Partili belediyeler şehirlerine değer katan en başarılı, en çalışkan belediyelerdir. Zira bizim siyasetimizin amacı daha güçlü bir devlet, daha müreffeh bir millet, daha huzurlu bir gelecektir. Cumhuriyetimizin 100. yılında gerçekleşecek olan 14 Mayıs 2023 seçimleri sonuçları ve yaratacağı etki itibariyle hem siyasi partiler hem de ülkemiz açısından önemli bir dönüm noktası olacaktır. Bize göre bu seçimler 100 yılın seçimleri mahiyetindedir. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünde hep birlikte tüm teşkilatlarımızla Cumhur İttifakı'nın yeni bir demokrasi zaferi kazanmasını sağlayacağız. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı birinci turda ezici bir çoğunlukla seçtirecek, Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili sayısını da Allah'ın izniyle en çoklaştıracağız.